Ahirete göre iman. Bu dünya hayatı çocukların oyun oynayarak kendilerini yordukları gibi, insanların kendilerini yordukları bir oyuna benzemektedir. Ömrün akşamı olunca, çocukların oyunlarını bırakıp evlerine döndükleri gibi, her şey yüzüstü bırakılıp ahiret alemine göç edilmekte, elde edilen mal başkalarına bırakılmaktadır. Resulü Ekrem, S A V, Efendimiz hadisi şeriflerinde buyururlar ki, dünya malını ehline terk ediniz. Ondan ihtiyacından fazlasını alan kimse şuursuzca kendini helk etmiş olur. Camius Sağır, bu dünya hayatı, zaman öldürmekten başka bir işe yaramayan eğlence gibidir. Bu dünya hayatı, ben filanın oğluyum. Ben şundan üstünüm gibi bir böbürlenme ve kibirlenme yeridir. Dünya hayatı insanı ahireti için çalışmaktan alıkoyuyorsa, bir aldanma sebebi olur. Ahireti kazanmak için sermaye oluyorsa, kazanma sebebi olur. Daha doğrusu cennete girmeye vesile oluyorsa övülmüş bir yer, cehenneme girmeye vesile olursa yerilmiş bir yerdir. Bir hadisi şerifte de şöyle buyruluyor: haberiniz olsun ki dünya melundur. İçindekiler de melundur. Ancak Hazreti Allah'ı zikretmek onun rızasına uygun şeylerle bilen ve öğreten müstesnadır. Tirmizi, diğer insanlar da ekim yapıyor ama, dünyanın melun kısmına dalmışlar. Hayatlarını hiçe müncer etmişlerdir. Hazreti Allah, C C, cümlemizi ahireti kazanan kullarından eylesin inşallah. Hatemi Veli Hazreti. Top.